Sevgili dostlar merhaba. Bugün ilk YouTube videomu çekmek için sonunda bir cesaret bulabildim ve ekran karşısına geçebildim. Ne zamandır aklımdaydı aslında YouTube videosu çekmek, YouTube'a başlayabilmek ama bir türlü tabii ki başlayamıyordum. Hep kendime erteliyordum. Bahane bulmaya çalışıyordum ve bahaneler de eksik olmuyordu tabii ki. Bugün artık kızımın odasında ve <laughs> güzel bir bahane bulmuşken çekeyim dedim. Boş günüm. Akşam güneşi vuruyor şu an biraz. Gerçi diğer taraftan çeksem hani daha <laughs> aydınlık iyiymiş ama neyse, onları sonra ayarlayacağız. Bugün aşırı ön hazırlıksız ve yani öngörüsüz bir ilk video olacak benim için. Ama yani kendimi geliştireceğim. Video atmaya çalışacağım her zaman. İçerik yüklemeye çalışacağım. Çektikçe de kendimi geliştireceğim. Hep düşünüyordum bir kanal açayım, işte anlatayım, hayatımı paylaşayım, aklımdakileri anlatayım diye ama işte dediğim gibi bir türlü bahane olmuyordu. Sonra güzel bir bahane buldum. Bana bir hediye geldi. Bu hediyeyi de yani çok güzel, çok ince bir hediye. Teşekkür ederim. Ablam bana almış. Bu hediyeyi işte sizlerle açmak istedim ve bu da bir bahane olsun istedim YouTube için. Şöyle hediye, bir matcha seti açacağız sizinle bugün. Şöyle yazıyor matcha seti. Böyle kutusunu göstereyim ilk başta. Şimdi bir Japonya furyası vardır gidiyor biliyorsunuz. Yani her yerde herkes ve işte herkesin etrafında vardır muhakkak biri. Benim de yani hani 3 kişiden birisi mi desem <laughs> 5 kişiden birisi mi ya Japonya'ya gitme hayali kuruyor ya da hani gitmiş oluyor. Bu ara çok popüler, çok patladı bir anda. Ben bizim zamanımızda yani bizim kuşak Uzak Doğu, işte Kore, Güney Kore, yani buralara gitmeyi çok hayal ederdi, çok isterdik. Hatta <laughs> yani gidenler de var ama Japonya bir anda fırladı, ay patladı diyeyim, fırladı değil. Japonya bir anda patladı ve herkes gidiyor, gitmek istiyor. Japon kültürünü çok benimsiyorlar, görmek istiyorlar. Ben de gitmek istiyorum ama çok uzun bir uçuş. Yani bilmiyorum, cesaret edemedim şu an ama düşünüyorum gitmeyi. Sonra Japonya demiş ki işte Japonya ile beraber hayatımıza bir matcha girdi aslında. Yani daha önce hani bu Japonların bin yıllardır olan bir geleneği ve çayıysa daha önce neden hiç duymadık? Daha önce neredeydi bu matcha bu kadar faydalı ve işte süper bir içecekse? Ama son bir iki yılda işte matcha da patladı. Herkes içiyor, işte çok faydalı olduğunu söylüyor. Ben de içiyorum, kullanıyorum. İşte yeşil çaydan 1000 kat fazla antioksidan içeriyor. İşte birçok şeye iyi geliyor diye.
Herkes matcha içiyor. Matchalı latteler havalarda uçuşuyor. Ben de evde kendi imkanlarımla yapıyordum. Güzel bir set almayı düşünüyordum. Ama sağ olsun kardeşim, sister'ım, bacım, ablam bana Japonya'dan güzel bir set almış. Bunu şimdi size göstermek istiyorum. Böyle yeşil bir kutusu var. Yani bu Türkiye'deki setler de var ama bu bana tabii ki hediye olduğu için belki çok özel, güzel geldi. Şu açıyorum. Kutu böyle içinde. İçinde böyle bir örtü gibi, bez gibi bir şey çıktı ilk başta. Şöyle Japon dağları sıra sıra. Bunu böyle sereyim. Yani böyle değişik güzel bir dokusu var şöyle. Herhalde matchayı bunun üzerinde hazırlıyorsun. Süzgeci çıktı. Matchayı süzmek için. Şöyle bambu fırçası. Yani açayım bakayım. Çok hassas, ince bir şey. Yani aslında sert ve hani kalın sanmıştım ben fotoğraflarda görürken ama bu çok hassas, ince bir şeymiş. Şöyle. Burada da bir şeyler yazıyor. Japonca bilmiyorum asla. Koyayım bunu da. Şöyle bir kabı, matcha kabı var. Şöyle. Seramik. Aşırı güzel. Bu işte fırçası için herhalde, fırçasını koymak için. Bu da matchayı bunun içinde hazırlamak için. Şöyle köpüklerini alıyorum. Ya şöyle çok güzel. Ya aşırı tatlı. Rengi de çok güzel. Böyle çok huzur veriyor insana. Şöyle kutuyu çekeyim de görün. Bir de şöyle bir şeyi çıktı. Bu da matchayı almak için kaşığı. Kutusunda da arkasında böyle gösteriyor nasıl hazırlanması gerektiği. Onlara da bakacağım ve hazırlayacağım. Bugün de bir matcha aldım kendime. Birazdan da bir kahve yapıp içeceğim matchamı. Onun da fotoğraflarını atarım size. Yani bitmiş hali de şöyle görünüyor ve çok güzel, şık bence. Şöyle görünsün. Evet. Almak isteyen olursa <laughs> veya hediye gelirse çok güzel. Videolarımın devamı gelecek. Her hafta atmayı düşünüyorum artık. Tabii izlenebilirsem, siz de beni cesaretlendirirseniz. Teşekkür ederim. Beni desteklemek için abone olun. Artı videoyu beğenin. Yani beğenirseniz sevinirim. Hani emrivaki olmasın. Teşekkürler. Sevgiler.